Herkese tekrardan merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün kütüphane vlog çekeceğim. Evet, şu anda biz tatildeyiz. Halloween tatili, bir buçuk haftalık bir tatilimiz var. Haftaya bugün Perşembe günü ya da çarşamba, Perşembe sanırım okul tekrar açılıyor. Ama sınavlarım var benim. Ee, direkt yani. Okulun ilk günü sınavım var. O yüzden e, bu tatil dinlenmeden her gün, her gün sınav çalışıyorum, sınava çalışıyorum. E, iki gündür de kütüphane keşfettik. Oraya gidiyorduk. Bugün yine gideceğiz. Bugün de böyle vlogluyum istedim. Her ne yapıyorsak çekmeye çalışacağım. Şimdi şu anda saat e, bir on beş. Biz bir on beş dakikaya kadar çıkarız diye umut ediyorum. Kütüphanede içmek için yanımıza çay alıyoruz. Çünkü saat gerçekten böyle bir beşe kadar falan kalıyoruz orada. Hava kararıyor. Burada zaten hava üçte kararıyor ama hava kararıyor. Şu anda kış saatine geçtiğimiz için hava beş, hava üçte kararıyor. Neyse şimdi e, Nisanur aşağı gelirse birazdan çıkacağız. Biz bir üniversitenin kütüphanesine gidiyoruz. Çünkü buradaki devlet ünivers- devlet üniversitesine ya. Devlet kütüphanesine gittik ve gerçekten yani bizim bulunduğumuz şehirdeki, bilmiyorum başka var mı ama çok kötüydü ve kokudan duramadık. Yani o kadar kötüydü. O yüzden üniversitenin kütüphanesine gidiyoruz. Orası harika. Çok güzel. Neyse şimdi çıkalım artık. Çıktık. Ay birazcık. Neyse bunu sonra düzeltirim. Burada hava biraz soğuk olduğu için biraz bir tık soğuk. Şimdi otobüs durağına doğru yürüyoruz. Ee, bu videoyu telefonla çekmeye çalışacağım. Ee, çünkü yanımda kamera taşımak istemiyorum. Ve şu anda çok sallanıyor, farkındayım. Umarım düzgün bir vlog olur. <laughs> Şimdi otobüsten indik. Markete uğradık. Şimdi süre tutacağım. Ee, test çözeceğim bir tane. Bir saat kırk beş dakika. Geç yapmak istemiyorum. Neyse.
Şimdi ben testi bitirdim ama son soruları yapmıyorum çünkü yani son soru değil, daha doğrusu o kolay. Ee, ama beş soru var zaten. Dördüncü soruda biraz zorlanıyorum ve yirmi puan. Bunu çalışmam lazım. Şimdi birazcık mola vereceğim. beş dakika falan. Sonra bu dördüncü soruya birazcık notlar çıkartacağım. Sonrasında da diğer derslere geçeceğim çalışmaya. Arkadaşlar şu anda e, ilk submitlediğim assignment'ımın puanlarını aldım ve alınabilecek en yüksek puanı almışım. Sadece düzeltmem gereken ilk yerde birkaç bir şey var. Onun dışında hepsi açık. Öğretmenin ismini kapatmaya çalışıyorum ama şöyle sadece B one'ı düzeltmem lazım. Onun dışında gördünüz mü? Ya çok mutluyum şu anda. Yeter yeter. Kanka. Tamam şimdi ne diyor? Yaşasın. Çok güzel. Şimdi bu yaptığım testi marklayacağım. Yapabildiğim kadar. Çünkü biraz zor. Kendi başıma yapmam. Ama sonra da dördüncü soruya biraz çalışacağım. Bu kadar. Arkadaşlar birazcık finans çalışmam lazım ama bunlar hiç susmuyorlar. Odaklanamıyor. Benim cenazesini kaldıracaksın. Arkadaşlar şu anda saat üç kırk üç. Ee, ve Nisa Şu anda merkeze inmek istediler. Çünkü ya benim zaten çalışacak bir şeyim kalmamış. Çalışacak bir şeyler arıyorum kendime. Ama böyle yani iki saat kadar falan buradaydık. Şimdi gezmeye gidiyoruz. Hiç gidesim yok. Bir de az önce mesaj geldi. Siparişim gelmiş ama tam anlamadım. Çünkü annem yok diyor. Ama mesaj geldi. Onu da iPad'den sipariş etmiştim. Telefonda gözükmüyor. Ne alaka bilmiyorum. Neyse. Şimdi toplanacağız. İnsanlar tuvalete gitti. Ben şu an yalnızım. Şöyle bir yerde oturuyoruz. Çok güzel. Ee, burası üniversitenin kütüphanesi. Yaklaşık bir yedi kat falan böyle bir kütüphane. Altı kat da olabilir. Ama gerçekten alanım dolu.
Aa, aa. Kanka biz boşuna mı kanka?
Bu kafamdaki durmuyor. Takmasam mı ya?
Güzel.
Kanka durmuyor. Çok kötü.
Hadi.
Neyse kalsın. Şimdi Primark'a geldik. Primark'a gireceğiz.
İyi ki bu üstünü giymemiş ya.
Kocaman bir Primark. Primark'ın çok fazla reklamını görmeye başladım ve güzel sweatshirtler falan.
İnsanlar.
Sweatshirt değil de böyle.
Şey şey pazar.
Aynen kazaklar vardı. Onlara bakacağız.
Evet.
Bakın şu anda saat dört falan, havaya bakın. Gece oldu.
Biz geri döneceğiz eve.
Zaten burnum tıkalı. Zaten burnum tıkalı.
Geç geç.
Wait.
They don't love you like I love.
They love you like. Çok kötü. Suratım çok kötü. Her tarafımdan sivilce fışkırmış. Kumaş çok kötüymüş.
Güzel değil. O çok kötü lan bu.
Ya kumaşlar çok kötü ya, anlamıyorum. Aynen kesinlikle. Primark'tan çıktık çünkü hiçbir şey yok orada doğru dürüst. Bir o katı gezdik ve çıktık. Bir de bugün Halloween, biz unutmuşuz. Sokakta değişik değişik tipli insanlar geziyor. Az önce Tiger'a girmiştik, oradan çıktık. Çok komik videolar çekti Melike ama sadece Melike'nin priv hesabında görebilirsiniz onları.
Evet. Evet arkadaşlar.
Ee, ay insanlar öyle bir makyaj falan yapmışlar ki.
Ne oldu? Ben niye görmedim? Ay gördüm.
Şimdi Bentas'ı alışveriş merkezine geldik.
Sorry.
Allah.
Bir şey unutmuş.
Koştur koştur.
İyi misin?
Telefonunu unutmuş sanırım.
Evet.
<laughs>
Kıyamam. Yazık. Ben insan ben de bu otobüse.
Ee, şimdi nereye gidiyoruz?
H and M'de şey Bershka.
Evet.
Hangi tane kutu ha Bershka'ya gidelim.
Bershka'ya gidelim. H and M'de bir şey yok. Şu ayıcıklılar çok hoşumuza gitti.
Onun boynu. Ya bu denize girmez mi?
Sıcak, çok sıcak. İçerisi çok sıcak. Kat kat giyindik. Tam o kadar ağır ki şu anda sırtım kopuyor yani çok ağır, acıyor, sırtım acıyor. Sırtım acıyor. Eve gitmek istiyorum. Şimdi eve geldik biz. Ee, masadayım. Masanın başındayım ama bir şey yapmayacağım çünkü çalıştım bugün. Çalıştığım için bir şey yapmayacağım. Gerçekten çalıştım. Sadece birazcık assignment yapsam iyi olur. Ama şu anda hiç yapasım yok yani hiç. Şunlar Nisanur'un. Size biraz masamı göstereyim. Evet. Şöyle buraya bir tane kendime şey panosu yaptım. Daha bu bitmedi bu arada. Yapıştıracağım bir şeyler daha ama ya rengi güzel değil farkındayım ama üstüne yapıştırdıklarımdan sonra çok da görünmeyecek. Ee, ne deniyordu? Dream board mu? Hayallerini yapıştırdığım bir şey böyle. Öyle bir şey yapacağım. Ee, sonra kendime şey kazandırmaya çalışıyorum. Habit. O yüzden her akşam böyle bir en azından en az üç sayfa ama genelde on sayfa okumaya çalışıyorum. Ee, okuduğum bölümle alakalı, business'la alakalı kitaplar. Sonra burada ödülüm var. Bunu da asacağım. Ödül aldım geçen gün. Okulun son günü. Böyle. Masam burada dışarıda bir şey yapmadık çünkü zaten hava kararmıştı. Her yerde yavaş yavaş kapanıyordu.
Abi C S'de sıfır slotlu item çeksin istersen ya.
Bershka'ya girdik. Primark'a girdik. Başka hiçbir yere girmedik zaten.
Sıfır.
<coughs> Bershka'da da çektim diye hatırlıyorum. Sonra annem geldi bizi aldı.
Bekle.
Eve geldik. Şimdi iPad'den kontrol etmek istiyorum. Acaba paketim gelmiş mi?
Şimdi.
Kontrol edeceğim. Çünkü telefonumdan kontrol edemiyorum.
Ama ben sana söylemedim bu arada.
Shein'den mesaj gelmiş ama.
Şimdi bakıyorum
Hmm. Evet, delivered diyor.
Tamam yanına gelmiş.
Hmm. Gidip dışarıya bir bakacağım. Yan tarafa da gitmiş olabilir çünkü evin numarası, kapı numarası yok evlerin. Ay. Evlerin kapı numarası yok. Sadece şey var. İsim var. İsme de hep yanlış yere bırakıyorlar kargoları. Burada yok girişte. Burada da yok. Aa evet, buraya gelmiş. Şu benim olması gerekiyor. Evet, bu benim kargom.
Hani bu siyahtı, kahverengi göndermiş.
Lacivert.
Ya güzel. Arkadaşlar bu aldığım organizer bu çantaya oldu. Bilgisayarımı da böyle şu kılıfsız koyabiliyorum içine. Çok hoşuma gitti. Yani değişik kombinlerle takılabilir. Böyle. Güzel yani, sevdim. Kılıfım da ben kılıf kare gelecek diye düşünmüştüm. Çünkü fotoğrafa öyle koymuşlar ama normal böyle saran bir kılıf geldi ama hoş yani. Keşke bir de daha koyu gözüküyordu fotoğrafta, mavi geldi. Keşke şu çantayla uygun bir renk alsaydım. Ben şununla şey yapmıştım kendi çantamla ama rengi gerçekten böyle lacivert gözüküyordu. Yani böyle açık bir mavi gözükmüyordu. Ama olsun. Beğendim alışverişimi. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videoyu artık burada bitiriyorum. Çünkü gerçekten yapacak başka bir şey yok. Evde geçiyor günüm. Ee, bundan sonrasında. Çünkü saat zaten yedi yirmi bir olmuş. Ee, gittik kütüphanede çalıştık. Sonra gezdik. Gezerken de biraz elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Ama bu kadardı. Umarım düzgün bir video çıkmıştır. Ee, biraz kısa oldu. Her videomda bunu söylüyorum sanırım. Biraz kısa oldu sanırım. Ee, kütüphanedeki kısım ama her anı çekmeye çalıştım. Yani kamera hep önümde açıktı. Umarım güzel olmuştur. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.